Bütün ruhumla iyi bir insan olmayı arzuluyordum. Ama iyi bir insan olmanın peşinde koşmak için çok genç, tutkulu ve yapayalnızdım. Bu samimi arzumu her dile getirişimde aşağılama ve alayla karşılaştım. Ne zaman adi ihtiraslara teslim oldum, o zaman insanlar beni övdüler ve teşvik ettiler. Hırs, iktidar düşkünlüğü, açgözlülük, şehvet, kibir, öfke ve intikam bunların hepsi saygı gören şeylerdi. Bu yüzden iyi ile kötünün ne olduğuna insanların söyledikleri ve yaptıklarına bakılarak karar verilemez. İlerlemenin kendisi de hakem olamaz. Hakem benim yüreğimdir. Hakem kendimdir. Bir insanın kim olduğunu anlayabilmesi için önce birbirlerini anlamayan, kendisi gibi insanlardan oluşan bütün o gizemli insanlığı anlaması gerekmektedir. İnanç hala bana eskiden olduğu kadar akıl dışı geliyordu. Ama sadece inancın insanın varoluş sorusuna yanıt verdiğini ve bunun sonucu olarak da yaşamayı mümkün kıldığını kabul etmekten başka çarem de yoktu. Akla dayalı bilgi beni yaşamın anlamsız olduğunu kabul etme noktasına getirmişti. Hayat akışım durmuştu ve kendimi öldürmek istiyordum. İnsanlığın tamamına baktığımda ise insanların yaşamayı sürdürdüklerini ve yaşamın anlamını bildiklerini söylediklerini görüyordum. Bir de kendime baktım. Geçmişte hayatta bir anlam bulabildiğim sürece ve onu yaşamaya değer kılabildiğim sürece yaşamaya devam etmiş olduğumu gördüm. Tekrar başka ülkelerin insanlarına, kendi çağdaşlarıma ve onların atalarına bakınca da aynı şeyi gördüm. Varoluşun olduğu her yerde insanoğlu inanmaya başladığı günden beri yaşamı kendisi için yaşanılır kılmıştı. Ve bu inancın ana hatları her yerde hep aynıydı. Şunu anladım ki inanç sadece görünmeyenin bilgisi vesaire değildir. Bir vahiyden ibaret de değildir. İnanç, insanın Tanrı ile olan ilişkisi de değildir. Sadece insanın bir denilen şeyle yaptığı bir anlaşma da değildir. İnanç, insanın varoluşunun anlamına ilişkin bilgidir. Ve ancak bu bilginin sonucunda insan kendi kendisini yok etmeyip yaşamını sürdürebilir. İnanç, varoluşun gücüdür.